Son bunu ser üstüne, tamam.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi ben yatağımı nasıl topladığımı göstereceğim size. Ve başlasın. Evet, videoda da söylediğim gibi bitti. Şimdi içeriye bakacağım. İçerisi temiz mi? Temiz mi? Bakalım. Hmm, her yer dağınık. Hızlandırma zamanı. Koydum, artık sıkıldım. Normalden. Ay, çok hızlıdan sıkıldım artık. Normale geçtim. Bütün şeyler. Tamam. Şu perde var. Onu halledip geliyorum. Gördüğünüz gibi yaptım. Burada abone ve like atmayı unutmayın. Size söylüyorum. Çok atmanız lazım. Yani sekiz yüz falan beğeni lazım yani. Atarsanız yeni video gelecek. Görüşürüz.